Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanların bir kısmını alçaltacak, bir kısmını yükseltecek olan olay gerçekleştiği zaman, onun oluşunu yalanlayacak hiç kimse olmayacaktır. Yer şiddetle sarsıldığı, dağlar ufalanıp toz haline geldiği zaman, siz üç grup olacaksınız. Amel defterleri sağ taraflarından verilenler, ne mutludur onlar.'' Amel defterleri sol taraflarından verilenler ne uğursuzdur onlar. Dünyadayken inanç ve amelde öne geçenler ahirette de öne geçenler olacaklardır. İşte bunlar Allah'a yaklaştırılanlardır. Çoğu öncekilerden azıysa sonrakilerden olan bu kişiler naim cennetlerinde olacaklardır. Onlar altın ve mücevheratla işlenmiş tahtlar üzerinde karşılıklı olarak oturup yaslanacaklardır. Ölümsüz gençler, kaynağından doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehler, beğendikleri meyveler ve canlarının çektiği kuşetleriyle çevrelerinde dolaşıp duracaklardır. Onlar içtikleri şaraptan ötürü ne baş ağrısı çekecekler ne de sarhoş olacaklardır. Yapmış olduklarına karşılık olarak sedeflerinde saklanmış olan inciler gibi iri gözlü huriler, Onların olacaktır. Onlar orada selam, selam sözünden başka ne boş ne de günaha sokacak bir söz işitmezler. Amel defterleri sağ taraflarından verilenler. Kimdir amel defterleri sağlarından verilenler? Onlar dikensiz kiraz ağaçlarının meyveleri küme küme dizili muz ağaçlarının uzamış gölgelerin çağlayan akarsuların tükenmeyen ve yasaklanmayan birçok meyvenin bulunduğu cennetlerde ve yükseltilmiş döşekler üzerinde olacaklardır. Biz o güzelleri sağın adamları için apayrı bir biçimde yarattık. Onları bakire, eşlerine aşık olan yaşıtlar kıldık. Sağın adamlarının bir kısmı öncekilerden, bir kısmı da sonrakilerden olacaktır. Amel defterleri sol taraflarından verilenler. Kimdir amel defterleri solundan verilenler? Onlar iliklere işleyen bir ateşin ve kaynar suyun içinde ne serinleten ne de rahatlatan simsiyah bir dumanın gölgesinde olacaklardır. Çünkü onlar bundan önce varlık içinde sefa sürüyorlardı. Büyük günah işlemekte ısrar ediyorlardı ve biz ölüp toprak ve kemik yığını olduktan sonra biz mi yeniden diriltileceğiz? önceki atalarımız da mı? diye soruyorlardı. De ki, hiç kuşkusuz öncekilerde, sonrakilerde bilinen bir günün belirlenmiş olan vaktinde mutlaka bir araya getirileceklerdir. Sonra siz, ey gerçeği yalanlayan sapkınlar, siz mutlaka zakkum ağacından yiyeceksiniz, karınlarınızı onunla dolduracaksınız. Üzerine de kaynar su içeceksiniz.'' hem de susamış develerin su içtiği gibi içeceksiniz. İşte bu onlara ceza gününde sunulacak olan ziyafettir. Sizi yaradan biziz. Öyleyse niçin gerçeği onaylamıyorsunuz? Akıttığınız meniyi görmüyor musunuz? Onu yaradan siz misiniz yoksa biz miyiz? Aranızda ölümün devam etmesini belirleyen biziz. Ancak hiç kimse bizi sizin varoluşunuzun doğasını değiştirmekten ve sizi bilmediğiniz yeni bir varoluş biçimine getirmekten alıkoyamaz. Hiç kuşkusuz ilk yaratılışı biliyorsunuz. Öyleyse niçin düşünüp ibret almıyorsunuz? Toprağa attığınız tohumu hiç düşünüyor musunuz? Onu bitiren siz misiniz yoksa biz miyiz? Eğer biz dileseydik onu kupkuru çöp haline getirirdik. O zaman siz şaşar kalırdınız ve borç altına girdik, doğrusu rızkımızdan yoksun bırakıldık derdiniz. İçtiğiniz suya baktınız mı? Onu buluttan indiren siz misiniz yoksa biz miyiz? Dileseydik onu acı bir su yapardık. Öyleyse niçin şükretmiyorsunuz? Yaktığınız ateşi hiç düşündünüz mü? Onun ağacını yaradan siz misiniz yoksa biz miyiz?'' Biz onu bir ibret ve ihtiyacı olanlara bir meta kıldık. Öyleyse o büyük Rabbinin adını tesbih et. Hayır. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki, eğer bilirseniz bu gerçekten çok büyük bir yemindir. Kuşkusuz o, temizlenmiş olanlardan başkasının dokunamayacağı, korunmuş bir kitapta bulunan ve alemlerin Rabbi tarafından indirilmiş olan çok şerefli bir Kur'an'dır. Şimdi siz bu sözü mü küçümsüyorsunuz ve size verilen rızka yalanlamayla mı karşılık veriyorsunuz? Can boğaza dayandığında, siz de çaresiz bir şekilde bakınıp dururken, biz ona sizden daha yakınızdır. Ama siz görmezsiniz. Bu durumdayken hala bize bağımlı olmadığınızı düşünüyorsanız, ve bu düşüncenizde de samimiyseniz, çıkmakta olan canı geri çevirsenize. Eğer ölen kişi Allah'a yakın olanlardansa, onu rahatlık, güzel rızık ve naim cenneti beklemektedir. Eğer o amel defteri sağ tarafından verilenlerdense, kendisine sana sağın adamlarından selam var denecektir. Ancak o gerçeği yalanlamış olan sapıklardansa, ona kaynar sudan bir konuk sofrası ve cehenneme atılış vardır. İşte bu kuşku duyulmayacak olan bir gerçektir. Öyleyse o büyük Rabbinin adını tesbih et.